Merhabalar, ben İAOSB NUMTAL A G V takımının kaptanı Kaan Arhantaş. Bugün sizlere aracımızın elektroniğinden bahsedeceğim. Her şeyden önce aracın acil stop kısmından bahsedeceğim. Çünkü önceliğimiz güvenliktir. Acil stop butonumuz var bir tane, bir tane de açma kapağım var. Acil stop butonunu direkt öne koyduk. Neden koyduk? Aynı zamanda çarpma olduğu zaman kendini kapatabilir. Aynı zamanda biz kapatabiliriz. Bu da arıza durumunda bir arıza var. Kapalı demek için de bir tane kırmızı ışığımız var. Acil stop butonu nereye gidiyor? Acil stop butonu kartımızdaki röleye gidiyor. Neden? Direkt röleden aracın gücünü kesmemizi sağlıyor. Bu şekilde daha rahat kapama yapabiliyoruz. Şimdi aracın direkt e, ana elektroniğinden önce güç elektroniğinden bahsedeyim. Aracımızda üç tane gerilim düşürücü, bir tane de step up modül var. Neden var? Çünkü on iki voltluk bir akümüz var. Fakat motorlarımızın yirmi dört volta ihtiyacı var. Bundan dolayı da biz step up modül kullanaraktan on iki voltumuzu yirmi dört volta yükseltiyoruz. Gerilim düşürücüler neden var? Aracımızda sensörlerimiz var. Sensörlere gelen, gelmesi gereken beş voltluk enerjiyi on iki volttan düşürmemizi sağlıyor. Bu sayede sensörlerin beslemesini daha rahat yapabiliyoruz. Aracımızda gördüğünüz üzere üç adet B T S yetmiş dokuz altmış B motor sürücü var. Motor sürücüler sayesinde motorlarımızın P W M'ini verebiliyoruz. Çok kapsamlı bir sürüş tekniğine ihtiyacımız yok. Motorlarımızı kullanırken bunlar bize yeterli oluyor. Aynı zamanda yüksek akıma dayanıklı motor sürücülerdir. Bu da motor sürücülerimizde yanma olmasının önüne geçiyor. Kartımıza gelecek olursak kartımız genel olarak bir mik-, mikro denetleyici ile çalışıyor. Amacımız sensörlerden gelen verileri mikro denetleyiciye göndermek, mikro denetleyicilerden de motor sürücülerimize dağıtmaktır. Bütün veriler sensörlerimizle birlikte kartımıza geliyor. Kartımız direkt panoya montedir. Bütün işlemler panoda yapılmaktadır. Bununla birlikte aracımızda iki farklı besleme çeşidi var. Ana aküden besleme yapıyorduk motorlarımızda fakat kartımıza lipo ile besleme yapıyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Bizim akümüzde oluşabilecek sorunlarda, motorlarımızdan oluşabilecek sorunlarda, arıza durumlarında kartımızın ve ana panomuzun zarar görmemesi için lipodan ayrı bir besleme yapıyoruz. Bunun yanında, e, kartımızda kendi üretimimiz olduğu için farklı değişiklikler yapabiliriz. Tamamen buna bağlı kalmayacağız. Biz her zaman kendimizi geliştirmek isteriz. Bundan dolayı da kartımızda bazı düzeltmeler yapmayı da planlıyoruz. Daha küçük, daha kompakt bir yapıda tercih edebiliriz. Anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.
Ben İAOSB NUMTAL A G V takımından Muzaffer Mustafa Gündüz. Bugün sizlere yapmış olduğumuz robotun ve karakör sisteminin mekaniğinden bahsedeceğim. Öncelikle her şeye başlamadan önce bu robotumuzu ve karakör sistemimizi biz okulumuzda yerli ve milli imkanlarımızla kendimiz hazırlamış bulunmaktayız. Robotumuzun ilk başta bahsetmek istediğim özelliği üstünde kullanmış olduğumuz, yani dış kısmında kullanmış olduğumuz sigma profiller. Sigma profillerimizin alüminyum yapısından dolayı hafif oluşu ve dayanıklı oluşundan dolayı tercih etmiş bulunmaktayız. Sigma profilleri dört köşeye bağladık ki bizim üstüne alacağı ağırlığı eşit bir şekilde dağıtsın. Ondan sonra bahsetmek istediğim şey motorlarımız. Motorlarımızı robotumuzun orta konumuna aldık çünkü bilgisayardan takip yaparken işimiz kolaylaşsın ve dönüşlerde rahatlık sağlasın. Dönüşlerde rahatlık sağlaması için bunun yanında ekstra olarak dört kenarında bulunan sarhoş tekerleri takmış bulunmaktayız. Bu sarhoş tekerler robotumuzun dönüşünde rahatlık sağlamaktadır. Ondan sonra bizim çizgi takibimizi sağlayan Q T R on altı Sensörümüz bulunmaktadır. Bu sensörümüzün eğer yere sürtme ya da çarpma gibi durumlarda zarar görmemesi için kendi hazırlamış olduğumuz yaylı bir sistem bulunmaktadır. Önümüzde görmüş olduğunuz sistem kendi imkanlarımızla hazırlamış olduğumuz ve gelişme aşamasında olan karakol sistemidir. Bu karakol sistemimizde eksik olan tek şey makaralı yay sistemidir. Bu makaralı yay sistemi şu an kendi hazırlamış olduğumuz üç D yazıcılarda basılmaktadır ve hazırlanmaktadır. Karakulimizin uzunluklarına gelecek olursak karakulimizin uzunlukları altı yüz doksana yedi yüz yirmi milimetredir ve karakulimiz aynı anda robota monte edilebilmektedir.